Tavsiye Defterinden merhaba. Bugün kendi uzmanlık alanımda bir kitaptan bahsedeceğim. Pirim, ustam, hayranlıkla okuduğum Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir isimli e, enfes yapıtından bahsedeceğim biraz. Beş Şehir'in birçok baskısı var. Ben de şu an bu iki baskısı elimde duruyor. E, bin temel eser listesine de giren e, seyahat edebiyatı, yolculuk edebiyatı, gezi e, yazarlığı adına ilk metinlerden bir tanesi bizde. İlk olmasa da en iyi metinlerden bir tanesidir e, Beş Şehir. Tanpınar gibi mükemmel bir yazarın beş şehri hangisi olabilir? Sizin beş şehriniz hangisi bilmiyorum ama Tanpınar'ınkini ben size söyleyeyim isterseniz. İstanbul tabii ki başta yer alıyor. Bursa, Edirne, Konya, Erzurum ve Ankara. Tanpınar'ın çocukluğundan, bebekliğinden neredeyse ilk kendini bildiği günden başlayarak hatırladığı e, hayat hikayesinin detaylarını yaşadığı şehirlerde, işte İstanbul'da öğretmen olarak görevli olarak gittiği Erzurum'da, e, çok değer verdiği Konya'da ve Bursa'da ve Edirne'de, e, devletin, Cumhuriyet'in yeni kurulduğu tarihler itibariyle de Ankara'nın varlığından bahsettiği metinlerde biz bir şehir güzellemesini değil aslında elimizden kaybolup giden bir geçmiş tarihi okuyoruz. Arka kapağında çok güzel bir metin var bununla ilgili. İsterseniz onu okuyayım. Beş şehrin asıl konusu hayatımızda kaybolan şeylerin ardından duyulan üzüntüyle yeniye karşı beslenen iştiyaktır. İlk bakışta birbiriyle çatışır görünen bu iki duyguyu sevgi kelimesinde birleştirebiliriz. Bu sevginin kendisine çerçeve olarak seçtiği şehirler benim hayatımın tesadüfleridir. Bunu Tanpınar söylüyor. Bu itibarla onların arkasında kendi insanımızı ve hayatımızı, vatanın manevi çehresi olan kültürümüzü görmek daha da doğru olur. Beş şehir Tanpınar'ın kişisel hayat hikayesi ve bu şehirlerde yaşadığı tecrübe olmakla beraber aslında hepimizin ortak hikayesi. Hepimiz bir şehirde doğuyor, bir başka şehirde büyüyor, bir başka şehirde ölüp göçüp gidebiliyoruz. Ee, hepsinden hatıralar, hepsinden güzel veya acı, tatlı veya e, sıkıntılı e, dönemler, günler geçiriyoruz. E, hepimizin bir beş şehri var kesinlikle. O minvalde Tanpınar hepimize güzel bir yol haritası çiziyor, bir rehberlik yapıyor. Kendi beş şehriyle bizim kişisel beş şehirlerimizi, on, yüz, yirmi neyse şehirlerimizi e, anlatıyor, özetliyor. Tabii merak ettiniz. Şimdi beş şehir bir rehber değil. E, bir şehrin şurasını gezin, burasına bakın kitabı değil. O zaman neden bahsediyor Tanpınar? Kısacık bir pasaj okuyayım, oradan anlayacaksınız. İstanbul gittikçe ağaçsız kalıyor. Bu hal aramızda şu veya bu, bu adetin, geleneğin kaybolmasına benzemez. Gelenekler arkasından başkaları geldiği için veya kendilerine ihtiyaç kalmadığı için giderler. Fakat asırlık bir ağacın gitmesi başka bir şeydir. Yerine bir başkası dikilse bile o manzarayı alabilmesi için zaman ister. Bir ağacın ölümü büyük bir mimari eserin kaybı gibi bir şeydir. Ne çare ki biz bir asırdan beri, hatta biraz daha fazla, ikisine de alıştık. Gözümüzün önünde şaheserler birbiri ardınca suya düşmüş kaya tuzu gibi eriyor. Kül, toprak yığını oluyor. İstanbul'un her semtinde sütunları devrilmiş, çatısı harap, içi süprüntü dolu medreseler, şirin küçük semt camileri, yıkık çeşmeler var.